Merhaba arkadaşlar. Sizlere bu videoda pine script e, konusunda bilgi vereceğim. Şimdi neler yapacağımızı kısaca özetleyeceğim size. Bu ilk giriş videosu olacak arkadaşlar. Şimdi bu Pine Script'ten çok zengin olabilirsiniz. Kendi indikatörlerinizi kendiniz yazarak. Şimdi konunun mevzularına yavaş yavaş gireceğiz. Şimdi arkadaşlar şurayı açıyoruz. Pine Editor. Tamam. Burası şimdilik kalsın. Biz bugün indikatör falan yazmayacağız. Ben yaklaşık bir buçuk yıldan beri e, günde üç ile beş saat arasında neler yaptığımı size anlatacağım. Ya benim yaptığım indikatör avcılığı arkadaşlar. Şimdi geliyoruz şuraya. Şuradan ana sayfa diyoruz. Şurada topluluk gelecek. Komutlar. Örneğin buradan editörün seçtikleri. Tamam. Biz şunları yapacağız arkadaşlar. Mesela burada ne diyor? Wedge and Flag Finder. Basıyoruz. Yani yapacaklarımızı anlatacağım size. Biz sadece indikatör avcılığı yapacağız arkadaşlar. İnceleyeceğiz indikatörü. İndikatörleri veya bakacağız. Yani ne olduğunu da ben bunu tam incelemedim. Ne yapıyoruz? C T R L A, C T R L C. Geliyoruz arkadaşlar buraya. Şurayı siliyoruz. Yapıştırdım. Kaydet diyorum. Kaydet. Grafiğe ekle. Şimdi bu eklenecek arkadaşlar. Burada adam bir şeyler yapmış. Yani incelemedim de bunu. Biz şunu yapacağız arkadaşlar. Şimdi geliyorum. Tamam. Şunu şöyle biraz açayım. Bu adam neler yapmış. Şimdi burada gördüğünüz gibi bunun alarmı yok mesela. Belki sizin hoşunuza gider. Bir şeyler yapmış. Eklemiş. Zaten bunları size yaklaşık bir on videoda anlatacağım. Başlangıç olarak inceleyeceğiz birlikte indikatörleri.
Ondan sonra biz araya arkadaşlar, eğer hoşumuza gidiyorsa araya kod ekleyeceğiz. Mesela burada if'li koşullar var. <coughs> Ne yapacağız? Kod ekleyeceğiz. Biz buna alarm ekleyeceğiz. Ben şimdi benim günümün, e, yaklaşık inanın üç saati, beş saati veya belki de altı saati şu dediğim yerde indikatör avcılığı yapmak. Tamam mı? Sonra ben kendi yazdığım indikatörle kıyaslıyorum. Şimdi şunu kapatayım. Bakın ben bundan daha iyi indikatör bulamadım. Yani daha önceki videolarımda da söylemiştim size. Picasso'nun bir lafı vardır. En iyi sanatçı çalan sanatçıdır. Tamam mı? Ben ne yapıyorum? Burada ben indikatörlere bakıyorum arkadaşlar. Günde üç beş saatim burada geçiyor. Tamam. Şurada da göstergeler değil, s-, e, tabii göstergeleri seçiyorsunuz. Stratejileri seçerseniz o ayrı mevzuya girer. Tamam. İnceliyorum böyle. Hoşuma giden. Mesela şu McDonald's pattern. Ben sırf bununla alakalı video yaptım. Bunun al satı da vardı. Tamam, şöyle bakıyorum. Tamam. Yani siz de buralarda inceleyebilirsiniz. Ama önce kendi bir indikatörünüzün olması lazım. Ben yıllarca arkadaşlar yazılımla uğraştım. Yapay zeka da dahil. Yani yazılım bilgim var. Ee, yine yıllarca termik santrallerde çalıştım. Ee, otomasyon, P L C, SCADA. Zaten yani geçmişten kalan bir yazılım bilgilerim var. Ee, benim için biraz basit ama bunu siz şöyle de düşünün. Mesela Photoshop'la uğraşıyorsunuz. Bir şey hazırlamanız gerekiyor. Ne yapıyorsunuz? Canva sitesine giriyorsunuz. Oradan güzel olan bir şeyi çalıyorsunuz ve, e, üzerine kendi şeylerinizi yapıyorsunuz. Veya Illustrator programıyla uğraşanlar veya After Effects, Adobe Premiere. Yani benim kız kardeşimin de film şirketi var. O işlere de çok meraklı olduğum için ben lafı fazla uzatmayayım. Komutlar diyoruz buradan. Mesela ben trend indikatörlerini çok seviyorum. Bir de hareketli ortalama. En son yaptığım videoda da o bedava olan Hull indikatörü buradan çıkıyor. Bakalım mesela hareketli ortalamalara. Neydi bizim bir benim, e, bir video önceki Hulma'ydı. Hull hareketli ortalamalar. Bunu ne güzel, e, ne yapmıştık? Bulmuştuk. O hangisiydi? İşte buradan bakıyorsunuz arkadaşlar. Mesela adamın teki şu S S L hibriti satıyor. Şimdi gel de hasta olma bu işe. Ne yapıyor adam? Söyleyeyim size.
Üçkağıtları da bahsedeyim de. Geliyor buradan. Kodlara bakıyor. Araya birkaç bir şey sıkıştırıyor. Tamam mı? Şimdi bunu Mike diye adam yazmış ya. Kopyalayıp yapıştırdığı zaman mesela siz de Ahmet, Mehmet kendi isminizi yazarsınız. İşte şunlar ilk giriş inputlar. Çakallar ne yapıyor mesela? Show S S L bir ya. İşte göster diyor buraya S S L biri falan filan yapıyor. Yani siz o dümenleri de öğrenirsiniz. Tamam. Geliyor bakıyor. Ha bak bunda alert condition var. İşte buradan gereksiz alertleri e, siliyor. İşte şurada bir sell var, buy var. Şunları siliyor arkadaşlar. Sell condition yerine sat yazıyor. Buy condition yerine al yazıyor. Tamam. Ondan sonra da satıyor bin dolara. <coughs> İşte ne yapacağız? Biz indikatör avcılığı yapacağız arkadaşlar. Ama bu çok zor bir iş. Yani biraz emek gerektiren bir iş. Temellerini öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi şöyle de bir şey söyleyeyim sizlere. Bu indikatörler arkadaşlar yaklaşık otuz yıl önce R S I indikatörü, işte bildiğiniz M A C indikatörü, Bollinger Band indikatörü. Bunlar böyle otuz yıl önce falan yazılmış indikatörler. Bizim e, şeye Amerika'yı tekrar keşfetmemize gerek yok. Değil mi? Yani ben termik santrallerde de öyle yapıyordum. Otomasyoncuydum. Geliyordu adam. İşte zaten program var. Sonra ustabaşı geliyordu. İşte Özgür Bey şurayı değiştirelim, şunu yapalım. Üzerinde değişiklikler yapıyorduk. Kendi sistemimizi uyguluyorduk. Bakın burada bakacağız indikatörlere. Adam yazmış zaten. Bakın bunun alarmı yok. Ben size şu araya kod e, sokacağız. Öğreteceğim onların hepsini. Al satını bunu, bu indikatörünü verdireceğiz. Tamam. Bunları uygun yerden al sat yaptıracağız. Ve ondan sonra siz bunu TradingView'e bağlayacaksınız. Alacaksınız bunu. Bir daha gösteriyorum. C T R L A, C T R L C. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Buraya geliyorsunuz. Aç diyorsunuz bu sefer. Yeni boş gösterge yani indikatör. Burayı siliyorsunuz. Kopyaladığınızı buraya yapıştırıyorsunuz. Kaydet. Kaydet. Grafiğe ekle. Şimdi geldi mi adamın indikatörü buraya? Bakın benim indikatör Buna göre daha iyi. Ben buradan aldırıyorum. Bu buradan aldırıyor. Deneye deneye arkadaşlar. Tamam mı? Yani yaklaşık bir altı ay sürer bu iş. İşin kurdu ve çakalı olmanız. Tamam. Ya benim amacım size böyle sıfırdan indikatör yazdırmak değil. Az önce dediğim gibi zaten bu indikatörler yazılmış arkadaşlar. Sizin bildiğiniz şu indikatörler var ya, bu sayfaya geldiğiniz zaman. Var olan indikatörlere ne yapıyor adamlar? Bir şeyler ekliyor. Mesela bak şurada Hull Trend var. Şunu da ekleyelim. Mesela bu kötü bir indikatör. Çünkü hepsi elimden geçti bunların. Ya bunu da yapalım. C T R L, C T R L, C. Ne yapıyorduk? Aç. Yeni boş gösterge. Tamam. Kaydet. Kaydet. Grafiği ekle. Tamam. Şu az öncekinin şu gözünü kapatalım. Tamam. Rezil bir indikatör. İkide bir al sat yaptırıyor. Ya ben bunu kullanmam mesela. Zaten siz de tecrübe edindikçe arkadaşlar bunu anlayacaksınız. Hatta size küçük bir şey daha göstereyim. Hmm, benimkini de kapatayım şuradan. Bakın adam ikide bir buy sell yaptırmış. Biliyorsunuz bütün indikatörler arkadaşlar nedir? Bir bar sonra alır. Şimdi burada buy diyor ya. Bu aslında buradan aldırmıyor arkadaşlar. Gidiyor şuradan aldırıyor. Bir mum sonra aldırır. Şimdi hatta bunun üzerinde ufak bir değişiklik yapalım. Çakallar ne yapıyor? Onlara bakacağız. Nerede o buy sell'i? Nerede yazmış adam? Şurada alert condition. Ben buna buraya şimdi al yazarım. Al. Buraya da al yazarım. Şurada short ya. Şunu da sat yazarım. Sat. Sonra kaydet derim. Grafiği ekle derim. Bir yerde daha hatamız mı oldu? Bir saniye. Bir yerlere daha yazmamız gerekiyor. Yani şuraya. Bakın şimdi. Sell ne demek? Sat demek. Buy ne demek? Al demek.
Kaydet. Grafiği ekle. Bakın gördüğünüz gibi al satlar çıktı. Sonra kerizler gelsin arkadaşlar. İndikatörü ben yaptım. Babaları sen yaptın. Kerizlere sat bin dolardan. Ondan sonra bakın size hep diyorum böyle indikatör satanlara. Şöyle kardeş diyorsun bana şöyle şuralardan yeniden oynat yap bakalım senin alın satın nedir diye. Bakın oynatıyorum şimdi. Sat geldi, al geldi, sat. İkide bir al sat veriyor. Beş par etmez indikatör. Gördünüz mü? Ama siz ne yapacaksınız? Yani biz ne yapacağız daha doğrusu? Bu indikatörde bazı ayarları değiştireceğiz. Böyle ikide bir al sat vermeyecek bu. Mesela benim kendi indikatörümle kıyaslayalım. Al sat, al sat. Şurası külliyen arkadaşlar bu indikatörde zarar yersiniz. Bir de ikide bir komisyon ödersiniz bu tür indikatörlerle. Tamam. Tekrar ediyorum. Bizim yapacağımız şey, benim size gösterecek olduğum şey Amerika'yı tekrardan keşfetmek. <coughs> Pardon. Amerika'yı tekrardan keşfetmek değil. Yazılımcılar bilir. Araya bir şeyler sokacağız. Tamam mı? Ayarlarla oynayacağız. Ama bunu yapabilmek için şöyle bir on, on ders beni izlemeniz gerekiyor. Yani şu girişler, inputlar, tamam, bunlar nedir? Ya bunlar çok basit. İşte H M A indikatörü, Hulma, en son videomda gösterdiğim gibi. Adam iki tane fonksiyon yazmış. Ya bunlar da var zaten. Tamam, bu otuz yıl öncesinin formülü arkadaşlar. H M A'nın formülü. Oturup da biz H M A'nın formülünü uğraşmayacağız biz. İşte A'sını, B'sini, C'sini değiştireceksiniz. İşte Kraston yukarı kesmek. A işte buraya adam e, şeyler vermiş. Sen istersen X yaz buraya. Tamam mı? Fark etmez. Ama bundan sonraki bütün A'larda X yazman gerekiyor. Zaten çakallar da öyle yapıyor arkadaşlar. Bütün gördüğün A'lara izin verdiğim şuna. Şurayı da işte C T R L F yaptım. E, yanlışlıkla şu girdi de. Şunun hepsini silmem lazım şuradan.
Tamam. Ondan sonra burada gördüğünüz bütün A'ları on dört tane buldu bakın. Sonra X yapacaksınız. Yani mevzuyu anladınız. B isterseniz Y yazın. Tamam. C T R L F'ye bastığınız zaman niye böyle çıkıyor iki devre anlamadım da. Böyle video çekerken de hep beni buluyor. C T R L F'ye basıp e, A yerine X yazdık ya, çakalların yaptığı gibi. İşte şunları değiştirirsiniz. Al sat kelimeleri. İstersen, istersek farklı renk veririz. Mesela burada adam ne yapmış? Çakallar ne yapıyor arkadaşlar? Şunları diyor ben gizleyeyim diyor. Onları da gizleriz. Nereden olduğunu. Ya fa-, lafı fazla uzatmayayım bu video için. Biz Amerika'yı arkadaşlar tekrardan keşfetmeyeceğiz. Tamam mı? Biz araya kod bloklarını sokacağız. Ve kendimize uyarlayacağız ve indikatör avcılığı yapacağız. Topluluk, şu ana sayfadan komutlar. Ya ben hep buralarda takılıyorum. Mesela trend analizi. Tamam mı? Mesela doğrusal regression. Bunu çok severim ben. Ha burada e, unutmadan söyleyeyim. Bu sayfa size geldiği zaman bakın bunlar dünyanın en iyi adamlarıdır. İndikatör yazıcılarıdır. Ha, bu adamların işleri bunlar. <coughs> Tamam. Ee, şimdi hepimizin işi gücü var. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Mesela price regression. Tamam. Şunu alıyoruz. Geçen de bunu incelemiştim. Hatta buna da alsat e, alarmı koymayı düşünüyorum. C T R L A, C T R L C yaptım. Geldim buraya, aç. Yeni boş gösterge. Şuna evet diyeyim. Aç. Ne yaptım ben arkadaşlar? Yapıştırdım buraya. Kaydet. İsmi de bu olsun. Grafiğe ekle dedim. Tamam. Şimdi gelecek. Bakın. Adamın şu yazdığı indikatör buraya geldi. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Fiyat üst çizgiye değdiği zaman sattıracağız. Alt çizgi sattıracağız. Evet. Alt çizgiye geldiği zaman da icabında aldıracağız. Alın size indikatör. Sonra siz diyeceksiniz ki benim kanal indikatörüm var. Sonrasını size bırakıyorum. Gidin satın. Millet zaten öyle yapıyor. Şimdi isim de vermeyeceğim. Twitter'da yani hasta oluyorum ben bu işlere. Çünkü bu TradingView'de bütün yani binlerce indikatör benim elimden geçti. Bakın mesela şu da, şunu çok iyi geliştirdim arkadaşlar.
Bak. Bu normalde şunu da göstereyim size. C T R L, C T R L, C. Ne yapıyoruz? Aç. Yeni boş gösterge. C T R L ve yapıştırıyorum. Kaydet. Kaydet. Grafiği ekle. Tamam. Şu diğerlerini de kapatayım arkadaşlar. Tamam. Şunu da kapatayım. Benimkini de kapatayım. Şimdi bu, ben şöyle yaptım bu indikatörü. Hepsini öğreteceğim size. Trend indikatörüdür. Mesela ne diyor? Bitcoin dört saatlikte en son çıktığı yer arkadaşlar e, aşağı trend. Bakın şimdi azıcık geri oynatayım ben size bunu. Yeniden oynat diyeyim. Birazcık geriden. Tamam. Oynatıyorum. Bakın şimdi aşağı trend de gidiyor Bitcoin. Bakın şimdi bu yeşil olması lazım. Bir süre sonra yeşil olacak bu. Çok geriden başlatmadık ama. Ha, şimdi yeşil oldu. Buradan da trend yukarı döndü diyeceksiniz siz ve bunun alarmı gelecek arkadaşlar. Tamam. Bak trend aşağı döndü. Yani biz rüzgara karşı şey yapmayacağız. O lafı söylemeyeyim. Yani akıntıya karşı yüzmeyeceğiz. Yukarı trendde aldıracağız. Yani ben bunu yaptım mesela Pine Script'te. Bu nasıl oluyor? Ee, bunları öğreteceğiz sizlere. Araya kod yazacağım. Adam canavar gibi yazmış zaten. Oturup da ben elli saat bununla uğraşamam. Tamam. Mesela az önce biz ne yaptık? Şurada trend yaptık. Şu şunu niye kaybetmedi? Kaydet. Grafiği ekle diyorum. Ha, şu ağları değiştirdik ya, şeyleri unuttuk. Şimdi baştan yapmayayım ben onu. Şunlara al sat dedik ve siz buraya geldiğiniz zaman indikatör üzerine al sat yazacak işte. Anlatabiliyor muyum? Buralarda. <clears throat> Bizim ya, lafı fazla uzatmayayım arkadaşlar. Pine Script'teki amacımız bu. Yoksa ben çıkıp da ben Pine Script yazılımını size sıfırdan öğretmeyeceğim. Ama ilk on videoda belirli mantıkları öğreteceğim. Sonra siz de benim gibi indikatör avcılığına çıkacaksınız. Eğer şeyiniz varsa, vaktiniz, tamam mı? Al satını koyacaksınız. Mesela bakın, yani o kadar çok inceledim ki bu da süper indikatör. Ama bunun al satı yok. Şimdi size göstereyim onu. Lux Algo'nun. Bu da dünyaca ünlü bir adam. Aç. Yeni boş gösterge. C T R L ve yapıştırıyorum. Kaydet.
Hatta on altı defa falan uğraşmışım bununla. Grafiği ekle. Tamam. Şimdi gelir o. Linear Regression kanal. Ekranı siyah mı yapmamız gerekiyordu? Evet. Bakın o da şurada geldi arkadaşlar. Gördünüz mü? Ben bunu al satla koydum. Bir güzel. Bir güzel de geliyor yani. Bir şeyden şüphelendim de arkadaşlar. Aç. Yeni boş gösterge. Kaydet. Ha şu. Bakın şunun göz, diğerlerinin gözlerini kapatayım. Tamam. Şurada da vardı bir tane. Şunu da gözünü kapatayım. Bu da çok güzel çalışır arkadaşlar. Bunu çok inceledim. Bu Fibo serilerine göre çalışır. Mesela biz ne yapacağız arkadaşlar? Fiyat en alta değdiği zaman kod ekleyeceğiz araya. Tamam mı? Buradan alsın. Şu, şuraya geldiği zaman alsın. Şu üst taraflara geldiği zaman da satsın. Tamam. Herhalde ne demek istediğimi anladınız. Mesela benim indikatörle inceliyorum. Hmm, bakıyorum şöyle. İşime yarar mı bu? Yarar diyorum. Sonra ben buna ne yapıyorum arkadaşlar? Şu çizgilere tekrar pardon. Al sat koyuyorum. Ekliyorum. Yani başka bir şey yapmıyorum ben. Ve herkes de böyle yapıyor. Çünkü benim işim gücüm var. Ama dediğim gibi de günde üç beş saat, bir bir buçuk yıldır ben bu işlerle uğraşıyorum. Eğer benim izimden giderseniz e, indikatörün kralını varırsınız ve bu işten de para kazanırsınız arkadaşlar. Ya bunun için böyle minimum bir yazılım bilgisi gerekiyor. Tamam. Tekrar ediyorum size. Ben size sıfırdan pine script falan göstermeyeceğim. Öyle bir amacım yok. Tamam, çünkü diğer arkadaşlara ayıp olur. Siz de bu arada YouTube'da ne yaparsınız? Açarsınız YouTube'u. Türklere fazla takılmayın arkadaşlar. Tamam mı?
Ne dersiniz? Ben işte en son yine aramışım. Pine Script Tutorial. Karşınıza bir sürü adam gelir canavar gibi. Tamam mı? Bunlara üye olursunuz. Adamlar beleş koymuş. Yani çok ilerletmek isteyen insanlar bu işi e, buralardan adamların derslerine bakar. Mesela şu çok güzel bir kanaldır. Sıfırdan. Bir kere tweet de atmıştım. Udemy'de bir adam var arkadaşlar. Videosun şu sesini kısayım. Durdurayım. Ee, şuradaki şu on iki ders var ya. Adam size yemin ederim Udemy'ye ders koymuş ve bunların aynısını gitmiş arkadaşlar videosunu çekmiş. Helal olsun herife. Yani tam bir bilgi hırsızı. Ama ayıp. Özgür yakalar yani böyle adamları. Burası ne güzel mis gibi size sıfırdan da öğretiyor. Başlangıcı ben size verdim. İşte kanal adı burası. The Art of Trading. Şuradaki şu on iki derse baktığınız zaman e, mevzuyu çözmüş olursunuz. Sonra da hep birlikte sizin de e, bulduğunuz indikatörler varsa dersiniz ki Özgür abi senin indikatörden daha iyi indikatör buldum. Bunu geliştirelim. Hay hay derim, geliştirelim. Sıkıntı yok. Burada amaç para ve bilgi. Tamam. Şuna üye olun arkadaşlar. Bakın. Bu Udemy'de bir vatandaş var. iki yüz altmış liraya satıyor. Ne yapmış? Yani tam bir hırsız mı diyeyim size. Bilgi hırsızı. Şunları bir güzel Türkçeleştirmiş. Şöyle. Yani severim bilgi hırsızlarını. O da ayrı konu. Yani siz de Udemy'de satabilirsiniz yani. Şunu büyüteyim. Neyse siz incelersiniz arkadaşlar. Sonra da ne yapacağız? Hep birlikte en iyi indikatörü buluncaya kadar tırmalayacağız. Tamam. Ben öyle yaptım. Benim indikatör arkadaşlar, yine diyorum, çok uğraştım. Bundan daha iyi al sat vereni bulamadım. Şimdi beni arıyorlar. Ee, işte ne kadara veriyorsun diyorlar. Bakın yalanım yok. O kadar cüzri bir şey istiyorum ki. Ama bu benim de emeğimin karşılığı. Ben ne yapayım? Yani siz de benim gibi bir, bir buçuk yıldır bu işle uğraşsanız günde dört beş saat siz de dersiniz. Benimki ya ben bedava veriyorum neredeyse. Bedava fiyat. İnsanları da anlamıyorum da. Neyse. E ben de zaten bunun üzerinden gidiyorum.
Zaten siz uğraştığınız zaman üç beş ay sonra arkadaşlar şu benim bulduğumu siz de bulacaksınız. Tamam. Lafı fazla uzatmıyorum arkadaşlar. Ee, diğer Pine Script videolarında buluşmak üzere. Dediğim gibi amacım size sıfırdan öğretmek değil. Araya kod yazıp, tamam mı? En iyi indikatörü buluncaya kadar hop bu işi halletmeniz. Çakala çukala, tamam mı? Para kay-, e, vermemeniz. Benim paraya pula da ihtiyacım yok. Onu da söyleyeyim size. Tamam. Ben amacım benim bilgileri patlatmak. Yani hack işlerini çok severim. Okey.